Ne diyorsunuz?
Geldim abi.
Kendi otomatik açmıyor mu paraşütü lan? Çakılıyordum bildiğin.
Yok.
Hayır oğlum. Bir tane kutu alayım.
Hostile shooter jumping into your area.
Enemy landing near you.
Önümde.
Geliyorum sana.
Kırdım, iki kişiyi kırdım.
Geliyorum. Lan biri bende.
Geliyor.
Düşürdüm. Çok az canı var.
Merdivende.
Şu önümde hemen.
Çok az canı var. Bir indi, indi bu. Nak.
Kill confirm.
Kill aldım.
Abi E'ye basıyorum. Tutmuyor bu. Eyvallah.
Ben geldim, ben geldim.
Ben aldım ben aldım.
Ok atamıyorum. Smoke atamıyorum. Smoke atamıyorum. Yok, smoke atsam zaten.
Need immediate support, grid mark.
Efendim kankam.
Roger. On the way.
Valla bir şey attım ben ama böyle yeşil bir şeyler
O ben engineer değilim.
Engineer kim? Engineer yok mu takımda?
Ee, Can.
Engineer benim. Ha, tam geldi.
Ş- ikinci şıklarınızı basın.
Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Şu taba basmak zorunda mıyız ya? Allah'ım ya.
Amına koyayım aklım çıktı.
Upgrade.
All right. Mission's just got posted. Have a look and knock out what you can.
Oo. Ver bakayım bunu. iki x şey attım o oraya.
Adamlar geri gelecek beyler. Buraya doğup buraya gelecekler. Ona göre oynayın.
Tamam.
İbo shield'ını bassana kanka.
Yok ki.
Yok mu? Getiriyorum ben.
Anti tank mine.
Ee, beyler buraya L M G bıraktım yeşil.
Abi bizim dışımızda bir ayak sesi aldım sanki ama.
Evet abi dışarıdan geliyorlar.
Ben de aldım da.
Önümde.
Abi kendi
Paniğim.
Öldürdüm bir.
Geliyorum.
geliyorum sana doğru.
İki. Mermi bitti. E amına koyayım ne, ne, ne yapacağım şimdi?
Kardeşim bana gelirsen.
Bize doğru kaç, bize doğru çekil.
Sana geldim. Neredesin? Üstte misin sen? Dur geliyorum.
Bekle. İbo, İbo dur Allah'ın aşkına dur İbo.
Ya at o buraya gelsin amına koyayım.
Heads up. You got a new mission incoming. Check your briefing.
İbo, İbo'nun bir tane killini bitirdim.
Adam.
İbo. Mermiyi alacağım kardeşim. Aşağıda shield da var, mermi de var. Gider alır mısın? Oo
Baksana
Şurada adam.
sniper.
adamın kafasına vurdum amına koyayım.
E, bir tane bir, bir tur mu alıyor? Allah bekleyeceğiz mi? Dur yürü yürü.
Bekleyeceğim maalesef.
Yürü yürü.
Ne oluyor lan? İçeride ateş edildi sanki.
Big win with that intel. Keep it up.
Sniper görürseniz direkt söyleyin ya.
Adam çatıya indi, adam çatıya indi.
Ee, biri şu binaya indi.
Çatıya indi.
Kimin? Bizim mi?
Ee, bak kırmızı mark, kırmızı mark.
Kırmızı ping abi. Kırmızı ping abi.
Tamam.
Bir tane daha iniyor bak.
Kanka çok ping var ekranda. Bunları silemiyoruz mu ya eskilerini?
Gördüm.
Ben işaretledim falan.
Paraşüt açan kim? Paraşüt açan kim?
Landing yürüyor. Dibimize indi, dibimize.
Bir tane de bir tane de bana indi.
Var.
Öldü. Başka nerede o?
Çatıya çıkalım mesela abi bir anda.
Contact enemy!
Abi çıkalım da bir tane de bana indi diyor Tolga. Tolga nerede?
Öldü.
Vurdum vurdum.
Squad wipe geçmiş olsun.
Abi Tolga ta öbür tarafta.
Ya ben bekleyene kadar.
Kanka.
Ne yapacağız?
Ya
Squad wipe oldu amına koyayım.
Tamam bir tane.
Adamlar çatılarda geziyor.
Move to that location!
abi iyi de infoya baksana.
Aha burada.
Tolga ta burada, öbür binanın orada bana niye diyor Tolga açın diyor. Dön bakmayayım ne yapayım yani?
Tamam, ben onu ben onu direkt vurdum. Şimdi
Benim mermi gene
Ya
sizin çatıya inenleri
bitti.
sana demiyorum sana.
squad wipe attınız mı?
Can sende can yok oğlum.
Dönüp bakmayayım mı diye soruyor.
Evet can yok. Adamın da canı yok. yüz kırk üç yedi.
Ben mecbur bekleyeceğim. Mermim yok.
Ben bu silahlarla adamları göremiyorum ki abi.
Bende de hiçbir şey yok. Gri silahla...
Ee,
Basalım mı karşıya?
Lan zip. Basalım mı ya?
O ikisi düşük zaten yani. Bilmiyorum başka varsa.
Yok.
Zip'ten basıyorum.
kaldırmışlardır.
Oo, pencerede pencerede ne, ne zipi?
Mahvettim karşıya. Bir tane yakın. Burada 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 yakın.
İbo bastı ya.
Öldü.
Abi siktir git ya.
Oo.
Got a new mission for you.
E nerede diğeri?
Details on your map.
Evdelerde.
Confirmledim ben ya. Yine mermim bitecek ya. Ay sikeyim ya.
Hala aynı pencerede galiba.
Abi bunda ne güzel.
Arkamız geliyor sanki.
Dur dur. Ben şunu lootlayacağım.
Evet aynı camda.
İbo gel şuraya.
Nak.
Al şurada. Arkanda şey.
İçeride binanın içine indiler. Alt kata indiler.
Beyler bu adamı lootlayın bak. Mal, mal iyi gibi sanki onun.
Nak.
I need support as marked.
Nak var biliyorum
Hey, Fern. On the way.
Üstünde mi?
Ee, üstte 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 üstte.
Nak.
Ben ne yaptım ama. Biri de orada.
Nerede? Abi çok oyunda bir sürü şey ünlem var ya.
Şurada.
Nerede amına?
Şurada da.
Beni alıyor. Kim alıyor bilmiyorum.
Ben ben aldım ben aldım seni.
İki numaralı son pingde.
Ya bu iki numaralar sonra. Ha tamam.
Evet, kapının olduğu yer. Üst kapının olduğu yer. Dışarıda galiba.
Gördüm.
Aa gördün.
Move to that location!
Gördüm, sikiyorum hayatını şimdi bir dakika.
Pozisyon almaya çalışıyorum ona karşı. Tam karşında. İki kişi. İki kişi aynı yerde.
Öldü. Öldü bir.
Komple kırıldım.
Son burada, son burada.
Tamam. El bombası.
Yo, bu ölü bu. Ölü bu. Ölü bu.
Karşında abi. Nak.
Bir. Az canı var. Arkamda arkamda Eser arkamda.
Arka.
İbo.
Öldürdüm arkamdaki.
Arka ar- arka öldü. Arka öldü.
Can atsana Esu.
Atıyorum.
Eyvallah. O bir dakika adam buradaydı.
Burada.
Şunu açsana. Can.
Neyi?
Burada.
Ee, Senin şey kutusu var orada.
Bir saniye.
Abi. Abi.
Bomba attım oraya.
Ben sisledim ya beyler. Kusura bakmayın, el bombası var zannettim.
Bir görmüyorum.
Çok seninle beraber koşuyorum. Bu aracın arkasındaydı.
Çok vurdum ama.
Buradaydı. Nereye gitti bilmiyorum.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Dön abi.
Evet. Öldü.
Pingli. Öldü öldü.
Abi biriniz ping atsanıza.
Pingli abi zaten
Öldü öldü.
Ben göremiyorum pingi.
buradaydı.
Ben bende yok abi ping yani.
Bende de yok ping.
Hatta dağda.
You got a weapon drop rolling in.
Okey.
Oyunda onlar bozuk ya.
Yani. Adam bende. Ananı sikeyim, bu kim ya?
Yanında mıydı?
Üç kişiler.
Dön dön dön, cana gidelim.
Bak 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 pencere pencere
Hmm.
Önüm.
dört kişi. Dönme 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 dönme.
Sis attım.
Can ölü can ölü can ölü.
E, ne yapalım, dövüşmeyelim
Canı
Ben ölüyüm, ben
mi?
kaldıramaz.
ölüyüm.
Abi.
Kaçalım mı?
A W P var. A W P var.
Aç kaçmayacağız kanka.
Tamam çıkıyoruz o zaman.
A W P ile bakıyor.
Bende shield de yok ya. El, a, a, air strike yediniz beyler.
Çık çık çık.
Kanka.
Ben görmedim bile ya.
Kaçalım mı Meso? Kaldıracağım mı sen?
Beni kaldırabilirsiniz. Adamlar uzakta aslında.
İbo sen yok pozisyon al sadece.
Tamam ben ben koruyorum.
Ben doğdum.
Can dağ tepesini alabiliyorsan al.
On the way.
Abi.
Stand by.
Silahım varsa almayı deneyeceğim de.
Bana air strike attı adam.
Burada silahlar var.
Oğlum adamlar. Abicim bu ne?
Arkamız var.
O beyler burada da
Şurası.
Çöp mü adam?
adam var. Şurada da adam var.
Kankalar biz biz safe almamız lazım. Oraya oynamayın. Şu arabanın arkasına oynayacağım.
Shield yok. Plate yok. Sıfır plate.
Bundan play.
Kanka sol tarafta bir sürü adam var şu an.
Extra sniper rifle here.
Bak benim tarama var. Bak görüyor musun benim taramayı?
Marking a gunsmith kit.
Map'ini aç. Map'te şu anda kimler nerede görüyoruz bak sol tarafımızda komple. Arkamızda da bir tane göt var, göt var bak. Burada ibne.
Sniper. Infosu var.
Bak o ibnenin teki şimdi şuradan bir yerden gelecek. Amına koyayım önüne geldiğim şeye bak.
Drop çağırmışlar buraya.
Abi aa oo, yok yok yani. R P G'sinden olsun busuna.
Hop.
Evet. Bak.
A W P. Ben yukarıdan pik atamam. İki silahım da yakın.
Nerede? İşaretlersin.
Arka var. Arka da var.
Arka mı var? Neresi arka abi?
Evet.
Arka neresi oğlum?
Şurada bir yerde kanka. Tepede.
Abi orada ateş alanı var ya.
Var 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 sol.
Gördüm. Vurdum, headshot gitti. İşaretle.
Contact hostile troops sighted!
Nasıl yemedi onu ya?
Nak basabilirsiniz.
Kaldırıyor burada. Gitti. İki gitti.
İki nak.
Üç.
Görüş yok.
Üç üç.
Suat bak.
Bitti. Squad var. Gidin ne yapalım? Ne oldu ya?
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Ben ne yapacağım bilmiyorum oğlum. Aa karşıda.
Sniper çektim buradan.
Karşıda headshot atacak.
Nerede karşıda?
Çift.
Nerede?
Öldürdüm, öldürdüm.
Reposition, move now!
Ping var mı bu? Ping atar zaten.
Attım, bastım abi.
Bir numara ping.
Attım, attım. Her attığım adım atıyorum zaten ben. Şurada.
R V on that position!
Alev'in orada.
Get over to that waypoint!
Gördüm kafasını. Şöyle koşuyor. Bu tarafa doğru.
Eser abi mermin yok. Çanta.
Mermim mi yok?
Geçiyor karşıda.
altı bölü sıfır yazıyor bende.
seksen artı.
Bak ama bug'ını sikeyim.
altmış yedi.
Ben de vurdum da ölmedi ya.
Biri şuradan sıktı.
Yer değiştiriyorum.
Buradan mermi alın.
Oo, roket geldi.
Bize değil zaten. Bak haritanızda bu tarz şeyler gözüküyor. Ara sıra haritayı açıp kapat.
Gördüm.
Adamlar burada.
iki yüz metrede.
Öyle bir şey. Göstermiyorlar.
Ay amına koyayım ya.
Alandayız abi biz. Yani içeri, içeride pozisyon almamız lazım. Şurada adam var. Smoke'ta koşuyor.
altmış.
Lan vur. Vurdum elli. Ölmedi.
Headshot.
Gidiyorum ben de aşağıya.
İndi.
Böyle gelsenize bana doğru. Şuraya doğru.
Yaklaştım.
Lan neye takılıyorum yarabbim.
Scope'u sıfırladım.
Ee, şurada adamlar var, haberiniz olsun.
Unutmayın. Pozisyon almamız lazım.
Lan vuramadım adamı. Şurada karşıda.
Got enemy in sight!
Ben bir şöyle öne doğru çıktım. Lan yanınızda.
Arkanız arkanız.
Arkamızda, yanımızda var, yanımızda.
Biri daha burada. Abi. Bak biri burada. Bak burada koşuyor.
Sağında Tolga abi.
Oğlum benim altımda biri ya.
Abi sol, sağlı sollu beni öldür. Tolga arkanda.
Oo. İkine kaldım burada. Hatta üçüne kaldım. Bittiler.
Aimbot musun sen be?
Squad wipe. Squad wipe mı?
Stay with me!
Evet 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 evet. Squad var.
Benden alabileceğiniz bir şey varsa almayacağım da ben bayağı bir sıkıntı abi.
Bu adam nereden şey aldı?
Let's move!
Loot'u nerede bunun?
Önünde.
Buradalar kanka.
Kırmızı silah falan. Birileri koşuyor. Sen mi koşan Tolga? Evet.
Bana kalkan lazım derken.
Alın abi. Oo, plate pass.
Oo.
Hmm, o.
Beyler.
İyi yedin ha.
E, oğlanı da yedik ama.
Alanda geliyor.
Smoke var mı sende? Adam biliyor burada olduğunu.
Tolga öleceksin. Sağlı yürü abi. Sağlı yürü. Cover alana yürü. Alanı görüyorsun zaten.
Nerede bu amına koyduğum?
Bu alan biraz hızlı gelebilir yakında.
Şurada gördüm. Tamam basarım.
Nerede?
Sol, sol üstte de var.
İşaretledim şurada. İşaretliyorum bak abi.
Sol üstte.
Oğlum bomba at.
Bak karşında.
Bomba atabiliyormuşum lan bunda.
Yok. E, şey değiştir ha.
Attım bir şeyler.
Self destruct bu.
Neyse ben bıraktım
Bu alan.
Adama yaklaş.
abi. Bıraktım ya. Siktir et.
Self-destruct abi. Onu biraz daha altına doğru yerleştirip duruyor.
İbo bana doğru oynasana İbo.
Dur bir dakika. Bir tane vurayım ben de sonra oynayalım.
Şurada.
Yapma.
Nasıl ya?
İki ikisiniz galiba. Başka da adam yok demek.
seksen yedi.
Bombanız var sakın abi.
Kanka basıyorsun, basmıyorsun değil mi?
Bomba.
Beni düşürdü.
Bomba.
Yok basmadım.
Bomba.
Onlar bastı.
İbo bombala. G G G.
Sürü.
Yanda.
Evet.
Oy. Solunda diğer İbo. Merdiven altında. Gel geliyor. Bak gördü seni. Hayır.
Elimde pompalı var.
Ay amına koyayım ya. Ne, nasıl düşmüyor adam abi?
Enti.
Kaç tane şeyleri var?
İkinci.
Kaç tane şeyleri varmış ya?
İki tane seksen vurdum ölmedi.